Üzümden pekmez oluyor, pekmezden de cevizle sucuk oluyor, samsa oluyor. Kahramanmaraş'ta uygulanıyor bu. Kahramanmaraş'ın görgüsü, samimiyeti, sevgisi dünyanın her tarafına dağılan sanatlar dahi buraya aittir. Onun için Kahramanmaraş'ın tarihi derin diye bir şiirim var benim. O şiirde de tarihleri gerçek derindir, gerçekliği de bilen biriyim. O Bertizimiz de iki dağın arasında kutsal bir vadi. Bir tarafı Engirzek Dağı, bir tarafı Ahir Dağı. İkisinin arasından geçen vadi kutsal bir vadidir. Onun için kurtuluşun sembolü Bertiz, Cumhuriyet'in kurucusu Kahramanmaraş, tarihte bu beyan edilmiştir. Şu kaleden mücadele başlamıştır. Bu da Türkiye'ye duyulmuştur. Bertiz'in de üzümüyle pekmezi dünyaya, dondurması dünyaya duyulmuştur. Onun için bizim Kahramanmaraş'ımızın menşur yaptığı bir özelliktir. Kahramanmaraş'tayım, bu ülke benim. Yiğit Angırk'tan olursa olsun rengini sorması severim. Sütçü İmam dedikleri dedemdir benim. Dedem vurduysa ben de vururum. O dedenin öz torunuyum. Kahramanmaraş'ın tarihi derin, buz gibi suları, havası serin. Yolun düşer bir gün Maraş'a gelen, ay yıldızlı bayrak alnının tacı, kahramanlık madalyası avucunda, dört yol çatında dünyayı bekler kardeşim. Dondurması tatlı, insanı civil civil güzel. Ağaçlar yaprağı döktü mü gazel. Her kişinin ülkesi kendine güzel. Güzelliğin tacı gel gör Kahramanmaraş kardeşim. Kahramanmaraş'a gel seyreyle. Söyle sen şairim söyle. Özüm, sözüm gerçek böyle. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum kardeşim. Teşekkür ederim.